You should take it slow.
Dostlarım hepinize selamlar.
Dostlarım hepinize selamlar.
Yeni videoma kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber yepyeni bir Mount and Blade videosuyla karşınızdayım arkadaşlar.
Bu videoda sizlerle beraber yepyeni bir Mount and Blade Warband videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız videonun sonuna doğru eğer video yararlı bulursanız eğer videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki millet.
Yalnız videoyu geçmeden önce videonun sonuna doğru eğer videoyu yararlı bulursanız eğer videoyu beğenmeyi, kanalımızdan tak ka- takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki millet herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar olursunuz arkadaşlar.
Herhangi bir attığım zaman hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Haydi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar videonun başında dakikanızı çalmamak adına hemen şimdiden söyleyeyim.
Haydi şimdi videoyu geçelim. Arkadaşlar videoda önceden sizden özür dilemek istiyorum.
Başlıkta Mount and Blade para hilesi yazıyor olabilir fakat size bu videoda para hilesi gibi taktikler göstereceğim.
Çünkü bu videoda arkadaşlar sizlere daha çok para kasma taktiklerinden bahsedeceğim. Evet, başlıkta para hilesi yazıyor fakat ben bu videoda size daha çok e, para hilesi gibi böyle para kasma taktikleri göstereceğim arkadaşlar.
Ha, o yüzden e, videoyu, videoyu hani çok fazla dakikanızı çalmamak adına şimdiden size uyarayım. Haberiniz olsun dostlar.
Size önceden bu konudan özür dilerim.
E, bu videomda sizlere Mount and Blade'de nasıl hızlı bir şekilde para kasabileceğinizi ve e, çok kısa bir sürede çok fazla para elde etmeyi göstereceğim.
Hani videoyu da izlemek istiyorsanız eğer de izleyebilirsiniz. Hem dakikanızı da çalmamış olurum diye önden bilgi verdim. Haydi şimdi videoya başlayalım.
Dilerseniz başlayalım videoya.
Arkadaşlar bu para kasma taktiğimiz öncelikle ben bir sıfır bir karakterden başlamak istiyorum.
Öncelikle arkadaşlar sizlere bunu sıfırdan oynatacağım. Yani yeni bir oyuna başlayacağım.
Çünkü daha yararlı olur diye düşünüyorum.
Ee, buna göre de siz yaparsınız.
Tamı tamına size bu videoda üç para kasma taktiği vereceğim.
Şimdi arkadaşlar e, bunu normal burada karakterinizi oluşturuyorsunuz dostlarım.
Hepsi sırayla ve aşamalı bir şekilde. Zaten ilerleyen dakikalarda anlayacaksınız.
Karakterinizi oluşturduktan sonra da size nerede para kasabileceğinizi göstereceğim.
Öncelikle şöyle karakterimizi oluşturalım ve birinci para kasma taktiğimize geçelim arkadaşlar.
Ama şimdilik izninizle hemen karakterimi oluşturuyorum ve para kasmayı öyle göstereyim.
Hemen şöyle kısacık karakterimizi oluşturalım. Oluşturduk. Hadi başlayalım. İlk para kasma taktiğimiz arkadaşlar deniz avcıları, işte deniz savaşçılarıyla para kasmak. Bunun için de Vega Krallığı'nın Rivaik şehrine gelmeniz lazım. Ben burada malım işte bittiğinden dolayı, yemeğim bittiğinden dolayı hemen yemeğimi aldım. Şimdi Rivahik'in yakınına gidiyorsunuz arkadaşlar ve burada deniz akıncılarının gelmesini bekliyorsunuz. Oyuna ilk başta başladığınızdan dolayı deniz akıncılarıyla nasıl mücadele edeceğinizi belki bilmiyor da olabilirsiniz ya da ilk, yani ilk kez başlıyorsanız eğer Mount and Blade Warband'da Ee, ya, ya da yeni başlıyorsanız eğer de şimdi sizlere nasıl mücadele edeceğinizi göstereceğim. Size tavsiyem ilk öncelikle deniz akıncılarıyla oyuna ilk kez başladığımızdan dolayı on beş yirmi kişilik gruplarda almanızı öneriyorum. otuz kişilik olursa zorlanabilirsiniz. Şimdi e, mücadele başladı. Arkadaşlar deniz akıncılarıyla karşılaştınız. Burada şu taktiği yapacaksınız. Deniz akıncılarına gideceksiniz fakat hemen deniz akıncılarına saldırmayacaksınız. Çünkü nedeni şu. Adamlar arkadaşlar balta atıyor, e, mızrak atıyor, yani mızrak atıyor ve ok atıyor. Biz şunu bekleyeceğiz. Hemen direkt böyle çevrelerini aynen bu şekilde dolaşacağız. Ki onlar bize mızraklarını atsınlar, baltalarını atsınlar, oklarını atsınlar. Ne zaman ok, mızrak, balta bittiği zaman mücadeleye geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere ben şu anda direkt uzaklarından gitmeye çalışıyorum. Siz de bu şekilde Çevrelerinden, yani düşmanın çevresinden dolaşarak baltalarını, mızraklarını, oklarını bitirmesini bekleyeceksiniz ve hücuma o zaman geçeceksiniz. Ben şu anda bu, burada hücuma geçmiyorum. Çünkü adamlar bana hala mızrak, ok, balta atıyorlar. Ben ne zaman mızrak, ok, balta bittiği zaman o zaman hücuma geçeceğim. Sadece şimdi adamların mızrak ve oklarını ve baltalarını bitirmek amacıyla Yak-, yakınlarından geçiyorum fakat yakınlarından geçerken biraz uzakta kalmaya çalışıyorum ve atımı sağa sol yaparaktan ok ve baltaya da e, mızrağın bana gelme, yani bana ge-, gelme, gelme oranını olabildiğince aşağıya indirmeye çalışıyorum. Siz de bu taktiği aynen uygulayacaksınız. Ben şimdi burada videoyu hızlandırıyorum arkadaşlar ve hücuma geçtiğim zaman size, e, orada videoyu anlatmaya devam edeceğim. Evet dostlarım, işte şimdi hücuma başlıyoruz. Buradaki de taktiğimiz de şu olacak arkadaşlar. Adamların ne zaman bat, balta, ok, mızrakı bittiği zaman taktiğimiz şu olacak. Kalkanımızı direkt açık bir şekilde tutacağız. Adamın yakınına gelene kadar, ne zaman biz adamın yakınına geldik mi kalkanımızı açıp adamı indireceğiz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere şimdi hepsi teker teker inmeye başladı. Gördüğünüz üzere, çünkü hepsinin elinde yani bana atabilecek hiçbir şey kalmadı ve hani direkt rahat bir şekilde hepsini indirmeye başladım. Bu birinci taktikti arkadaşlar. Şimdi e, burada şunu yapacaksınız. Bu savaşı kazandıktan sonra adamlardan çıkardığınız zırhları, yani en iyi zırhları, işte en iyi kılıçları falan öncelikle kendinizle bir kuşatın. Kendinize kuşatıp, yani kendiniz giydikten sonra, hani silahlarını aldıktan sonra da bu silahları gidip şehrin pazarlarına satacaksınız. Birinci taktik bu şekildeydi.
Yani buradan bu şekilde para kasabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu biraz risklidir. Yani birazcık riski var. Ne riski diye soracak olursanız eğer, hani mesela grubun otuz kişilik gelme ihtimali var. Yani tundra haydutlarıyla karşılaşma ihtimaliniz var. Biliyorsunuz tundra haydutları da full ok atıyor. Hani ok attığından dolayı da bu bize dezavantaj sağlayabilir. Ama fakat deniz akıncıları ok atmıyor biliyorsunuz ki. Ee, bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu ayrıyetten yapabileceğiniz birinci taktikti. Gelelim şimdi birazdan ikinci taktiğe. Ben biraz daha şöyle videonun geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Çünkü hani biraz daha hani oynarken taktiğimi biraz daha görün diye. Ya zaten oyunda da gördüğünüz üzere ne zaman ben düşmana yakın oldum mu kalkanımı açıyorum. Direkt kılıçla indiriyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde bu taktiği uygulayabilirsiniz yani. Yani dediğim gibi bu biraz daha ölme riskinizi azaltıyor. Gayet iyi bir uygulayabileceğiniz bir taktik. Hem bir yandan da karakterinizi çok hızlı bir şekilde geliştirmesini de sağlamış oluyorsunuz ve hani karakteriniz biliyorsunuz ki çok hızlı gelişirse eğer hani ölme oranını da azaltabiliyorsunuz yani, çünkü karakteriniz gelişiyor, sağlığı da artıyor. Yanlış bilmiyorsam eğer sağlık da artıyor, e, gücü de artıyor. Yani adamları artık bir vurduğunuz zaman tek atabiliyor duruma geliyorsunuz. E, yani gördüğünüz üzere şu anda adamların hepsini indirdim. Yani şimdi şöyle bir bekleyelim. E, evet kazandık. İşte gördüğünüz üzere bu gördüğünüz zırhlar hepsini alıyorsunuz. Bu zırhları ya kendinize giyiyorsunuz, aralarında çok iyi dediğim gibi bir şey varsa, ya da gidiyorsunuz şehirde satıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben şu anda dokuz yüz altmış dört dinar kazandım tek başıma. Eğer yanınızda adamlarınız olsaydı eğer arkadaşlar bu para dokuz yüz altmış iki dinar değil de çok az bir dinar kazanacaktınız. Tabii size tavsiyem olabildiğince deniz akıncılarına tek başınıza kalkışın, yani tek başınıza mücadele edin. Çünkü hem paranız daha çok olur hem de tecrübe puanınız daha çok olur ve ona göre karakterinizi daha hızlı geliştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, birinci taktiğimiz buydu. Ben burada direkt zaten kıyafetlerini giyiyorum. Bunları da arkadaşlar pazarda satacağım. Gelelim ikinci para kasma taktiğimize. Evet dostlarım, geldik ikinci para kasma taktiğimize. Bunun için de arkadaşlar sizlere tavsiyem birinci para kasma taktiğini uygulamış olmanız lazım. İkinci para kasma taktiğimiz arkadaşlar turnuvalara katılmak. Turnuvalara katıldığınız zaman kendi üstünüze hani her el bahis oynadığınız zaman turnuvanın sonunda çok iyi derecede para alıyorsunuz dostlarım. Şimdi gördüğünüz üzere turnuvada şu anda hiçbir şekilde problem olmadan çok iyi bir şekilde götürüyorum. Şimdi direkt burada turnuvanın birinci elini kazandığından dolayı bana bu menüyü sundu. Burada arkadaşlar kendi üstünüze bahis oynayın. Ve en en fazlasına, yani en fazla benim bildiğim kadarıyla az önce de gördüğünüz üzere yüz dinar yatırabiliyorsunuz. Kendinize yüz dinar yatırıyorsunuz arkadaşlar her elin sonunda. Bunun yani bütün elin sonunda arkadaşlar üç bin dokuz yüz dinar alıyorsunuz. Yani dört bin dinar alıyorsunuz. Yani bunu taktiği uygulayabilmeniz için birinci taktiği uygulamış olmanız lazım. Yani birinci taktikte zaten deniz akıncılarıyla hem mücadele ettiğimizden dolayı oradan birazcık para alacaksınız. Hem oradan aldığınız parayla beraber İkinci para kasma taktiğini uygulayabilirsiniz. Yani kendi üstünüze bahis oynayabilirsiniz her el. Ve böylece de daha fazla para alabilirsiniz turnuvada. Ve arkadaşlar hani birinci elde o para kasma taktiğini yaptığımızdan dolayı karakterimizde de fazla tecrübe puanı olacağından dolayı karakterinizi de hem geliştireceksiniz ve hem biraz daha hani turnuvalarda kazanma oranınızı daha da arttırabilirsiniz. Dediğim gibi yani bu para kasma taktiğinde turnuvalara katılıyorsunuz arkadaşlar şehirlerde ve burada her el boyunca kendinize bahis oynuyorsunuz. Eğer turnuvalara nasıl katılacağınızı bilmiyorsanız eğer şöyle anlatayım. Bir herhangi bir şehre gidiyorsunuz arkadaşlar, arenaya gidiyorsunuz ve arena sahibine bir sonraki turnuvanın nerede olacağını soruyorsunuz ve o da size nerede olacağını söylüyor. Siz de nerede atıyorum Dihirim'de söylediyse Dihirim'de gidip mücadele edeceksiniz. Hangi şehre söylediyse o şehre gidip turnuvaya katılacaksınız arkadaşlar ve devasa bir şekilde para kasacaksınız. Yani bu ikinci taktikti arkadaşlar. Yani fark ettiyseniz eğer bu taktiklerim yani üç taktikle merdiven şeklinde olacak. Yani bir tanesi öncekine bağlı. Yani gördüğünüz üzere bu ikinci para kasma taktiği de birinci para kasma taktiğine bağlıydı. Şimdi isterseniz üçüncü para kasma taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, gelelim son para kasma taktiğimize. Bu da arkadaşlar e, dükkan alma herhangi bir şehirden. Şimdi diyebilirsiniz ya hani biz tamam hemen para kastık da niye dükkan alıyoruz diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar dükkan almamızın sebebi şu: oyunun ilerleyen dönemlerinde e, biliyorsunuz ki kendi ordumuzu oluşturacağız ve kaleler fethetmeye başlayacağız. İlk başta bir krallıktan. E, maalesef ki oyunda hemen krallık oluşturduktan sonra bir tek kaleniz oluyor, bir de kalenizin adamları oluyor, bir de kendi adamlarınız oluyor. Ve o konuda çok fazla para ödüyorsunuz hem kendi askerinize hem de kaledeki askerinize. O yüzden sizlere ilerleyen dönemlerde hani biraz daha maddi anlamda destek olsun diye dükkan alıyoruz. Sizlere tavsiyem on bin dinara alınan e, kumaş kadife dükkanı almanız. Bu dükkanı alıyorsunuz arkadaşlar ve oyunun ilerleyen dönemlerinde size beş yüz dinar şeklinde ödeme yapıyor. Ee, bunu nereden alabiliriz diye soracak olursanız eğer arkadaşlar dükkanları şeylere gidiyorsunuz ve burada lonca başkanları oluyor az önce gördüğünüz üzere. Bu adamlardan gidip alıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda benden bu Evet arkadaşlar, bu videomuzda ben bu kadardı. Umarım videom sizlere yararlı olmuştur. Yani sizlere olabildiğince e, basit bir şekilde bu para kasma taktiklerini anlatmaya çalıştım. Umarım videom sizlere yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Umarım videom Umarım videom size tekrardan yararlı bulunmuş, bul, yani yararlı bulmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.